Cihat konusunda bize örnek olmuş imamlardan bir tanesi kimdir? İmam Ahmed bin Hanbel, Allah ondan razı olsun. Selef alimlerindendir. Hanbeli mezhebinin imamıdır, müçtehididir. Ahmed bin Hanbel biliyorsunuz hapis yattı 20 ay. Hapis yatmasının sebebi ne? Mihne dönemi. İdareyi bir halife zamanında, bir İslam halifesi zamanında idareyi kim aldı? Mutezile mezhebi aldı. Sapık fırkalardan birisi Mutezile. Allah'ın sıfatlarını inkar eden, Allah'ın ilminin sınırlı olduğunu söyleyen, şefaati inkar eden, büyük günah işleyenin direkt kafir olduğunu söyleyen ehli sünnet dışı sapkın bir fırka. Bir dönem, kısa bir dönem oldu bu. İdareyi halife dedi ki bundan sonra ehli sünneti terk ediyoruz. Mutezile akidesine göre yaşayacağız. Mutezile akidesine biat etmeyen bütün ehli sünnet alimleri hapse atılacaktır. Bu alimlerden bir tanesi kim? İmam Ahmed bin Hanbel. 20 ay hapis yaptı. Bir tek kelimeyi söylemediği için. Ahmed bin Hanbel'e halife dedi ki sen diyeceksin ki Kur'an mahluktur. Mahluk ne demek? Sonradan yaratılmış olan her şeye mahluk denir. Allah'a ve kelamına ezeli denir. Ezeli. Allah ezelidir, kelamı da ezelidir. Onun söylediği sözler yani ayetler ezelidir. Kur'an sayfeleri ve yazı, şu kapak bu mahluktur. Ama içindeki o ayetler var ya, buna mahluk demek küfürdür. Allah nasıl ezeliyse, sıfatları nasıl ezeliyse sözleri de kelimeleri de yani ayetleri de ezelidir. Şimdi İmam Ahmed bin Hanbel'e dediler ki sen tek bir kelime söyle. Kur'an mahluktur de, seni çıkartalım buradan, Şeyhülislam yapacağız. Halifeye Şeyhülislam olacaksın. İmam Ahmed bin Hanbel ne dedi? Bana peygamberimizden yahut da sahabi efendilerimizden bir tek örnek getirin. Kur'an'ın mahluk olduğuna dair bir işari dahi olsa bir örnek getirin, ben diyeceğim. Ben istemez miyim yüksek rütbeli bir yerde olmayı, kariyer yapmayı, rahat yaşamayı istemez miyim? Ama Allah'ın kitabına nasıl ben mahluktur diyebilirim delil olmadıkça? Böyle dedi dedi, hapse attılar, işkencelere başladılar. 20 ay sonra çıktı İmam Ahmet. Oğlu baktı, babası devamlı bir sarhoşa dua ediyor. Devamlı Allah'ım o hapisteki sarhoşa rahmet et. Hapisteki sarhoşun hidayetle ölmesini nasip et. İmansız gitmekten koru Allah'ım. Devamlı ona dua ediyor. Dedi ki babacığım bir şey merak ettim, soracağım. Buyur evladım. Sen devamlı bu sarhoşa dua ediyorsun. Hapiste bir sarhoş varmış. Kim bu sarhoş ya? Evladım, ben en sıkıntılı olduğum dönemde Allah Teala Hazretleri bana bir sarhoşla destek verdi. Sarhoşun ağzından bana seslendi, bana yardım etti. Baba nasıl oldu? Bana bunu anlatır mısın? Kardeşler, Allah bu dini en zayıf Müslümanla bile kuvvetlendirir. Allah bazen olur ki bu dini en büyük kafirle bile kuvvetlendirir. En zayıf Müslüman, en zayıf Müslüman sarhoştur. Ben Müslümanım der ama içmeye devam eder. Ama Allah kalbine bir hidayet verirse 15 Temmuz'da içki içerken saat 11'de televizyonda tankları gördüğü anda o sarhoş koştura koştura köprüye ölmeye gider.
Sarhoş. Allah kalbine hidayeti verdiği anda hemen ölüm isteği, şehadet isteği galebe çalıyor. Günah nispeti ne olursa olsun ölmeye gidiyor. Sarhoş. İşte Allah İmam Ahmet'i de bu sarhoşla desteklemiş. Ben diyor bir gün ellerimi zincirlediler, ayaklarımı prangaladılar, beni götürecekler kırbaç vurmaya yine. Bana o cümleyi söyletmek istiyorlar. Giderken bir baktım yerde bir adam sürünüyor, benim elbisemin paçasından çekiyor. Dedi ki ya imam, ya imam. Bir baktım yerde sarhoş, berduş birisi. Ya imam, bana nasihat etti orada diyor. Ben bu beldenin en büyük ayyaşıyım. İçkiden vazgeçemedim, 18 bin kırbaç yedim. 18 bin kırbaç. İçkiye olan düşkünlüğümden sebep. İnattan bırakmadım diyor içkiyi, inattan. İçmeye devam ettim diyor. Bu içkiyi de hala içiyorum. Hapiste bile getirtiyorum paramla diyor. İçki içmeye de devam ediyorum diyor. Ben batıl bir dava üzerinde bu kadar sabit iken sen hak dava üstüne sakın yalpalama imam. Sakın yalpalama. Ben düşersem arkamda kimse yoktur. Ama sen düşersen ümmet düşer. Arkandaki on binler, yüz binler düşer. Sakın yalpalama deyince benim kafamda şimşekler çaktı diyor. Bana hapisteki diğer hocalar, diğer alimler dediler ki ya imam söyleyiver. Söyleyiver. Çıktığın zaman tövbe edersin dediler. Aklımı çelmeye çalıştılar diyor. Ama bu sarhoş bana kim olduğumu hatırlattı. Allah'ın kitabının ne olduğunu bana bu sarhoş hatırlattı. Şimdi ben ona dua etmeyeyim de kime edeyim evladım diyor. Bu adama mücahit denir. Allah Teala cennette ellerini öpmeyi nasip etsin. Amin. İmam Ahmed bin Hanbel, çile imamı. 20 ay hapis yattı, bir kelime söyleyeceksin ya. Kelimeyi söyle, kariyer yap. Dünya hayatı bir oyun ve eğlencedir diyor Allah Teala. Burada kariyer yapsam ne olur? 70'te yolcuyum. Hocanızı ne kadar severseniz sevin. Vadesi ne kadarsa geri döndüremezsiniz. Bu kesin bilgi mi kardeşler? Kesin bilgim. Hocanızdan çok daha fazla sevilen nice insanlar gitti. İmam Ebu Hanifeler gitti. İmam Malikler, İmam Şafiiler gitti. Muhammed Aleyhisselam gitti ya. En sevgili dostları Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Allah onlardan razı olsun. Durduramadılar, döndüremediler. Hayır, her ölümlü gibi peygamber de ölümlüdür. Ve gitti. Şu halde madem ki gitmemiz kesindir, o zaman gideceğimiz ebedi alem için bir hazırlık yapmak, bir cihad etmek, bir çalışmak lazım gelmez mi bize kardeşler? Ama kafirler harıl harıl çalışıyor, müminler horul horul uyuyor. Bin bir plan yapıyorlar. Geziyi başlatıyorlar, bilmem ne yapıyorlar, seçim üstüne seçim yaptırıyorlar, doları yükseltiyorlar. Mali olarak kriz vermeye çalışıyorlar. Dışarıdan operasyon yapmaya çalışıyorlar, 15 Temmuz'a giriyorlar falan. Kafirler harıl harıl şu dünyanın göz bebeği, kale ülkeyi fethetmek için uğraşıyor. Bizim Müslümanlar horul horul uyuyor. Hiç umrunda değil.
Umrunda değil. Bana ne ya Suriyeli'den diyor. Bana ne ya diyor. Oğlum sen Müslümansan nasıl bana ne dersin? Utanmıyor musun? Hayatında hiç Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakına dair, insanlara davranışına dair, onun milletlere bakışına dair birkaç kelime bir şey okumadın mı ya? Bir siyer kitabı almadın mı eline? O milletlerine bakmaz da hangi millettensin demezdi. İman ettin mi Allah'a ve Resulüne? Ettim. Sen benim kardeşimsin. Artık senin kılına zarar gelirse o zarar getiren adamın karşısında ben dururum derdi. İslam akidesi budur. Ümmetçi olun. Ümmet, cemaatinizin hocası olmayın. Ümmetin hocası olun. Bakın Abdülmetin Balkanlı oğlu hoca. Bir cemaatin müntesibi, Nakşibendi tarikatından o da. Fakat cemaat hocası değildi o. O cemaatine adam toplamak için hiç çalışmadı. Ne için çalıştı? Ümmet. Onun derdi davası ümmetti. Sen ümmetin hocası olursan Fatih Camii'ni iğne atsan yere düşmez. Gittiğin camide, defnolunduğun camide iğne atsan yere düşmez. Seni boş bırakmazlar. Cemaatinin hocası olmayacaksın, ümmetin hocası olacaksın. İnsanları ümmete davet edeceksin. İşte buna cihat bilinci denir kardeşler. Allah'ımız da ve in tu'minu, eğer iman ederseniz, ve tettekû ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız yu'tikum ucurakum diyor. Allah size ecirlerinizi karşılığını verecektir. Ecir ne demek kardeşler? Hareket, ibadet. Yaptığımız her iyiliğin karşılığında bu tarafa yazılır. Yaptığımız her kötülüğün karşılığında bu tarafa yazılır. Sağdaki ve soldaki melekler yazmaya devam ederler. Allah'ımız diyor ki iki şey istiyorum senden. Bir, iman edeceksin. İki de bana karşı gelmekten sakınacaksın, korkacaksın. Bu sakınmayı, bu korkmayı yaparsan yaptığın iyiliğin karşılığını, ecrini ben sana muhakkak